Yazıkonak beldesinde oturan Nusret Tosun bahçesindeki otları yakmak isterken az kalsın bir mahalleyi yakıyordu. Bahçedeki otlar yakılınca alevler kontrolden çıktı ve çevredeki evlere sıçradı. Belde halkı 110 itfaiye ekiplerine haber verdi. İtfaiye ekipleri olay yerine gelerek kısa sürede yangını kontrol altına aldı. Üç evin bahçesi, samanlığı ve ahırları yanarken iki katlı bir eve sıçrayan yangında ev kullanılmaz hale geldi. İtfaiyenin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınırken bahçesindeki kuruyan otları yakan Nusret Tosun jandarma tarafından gözaltına alındı. Yangında Sami Demirel, Bedri Demirel ve Celal Demirel isimli şahısların ev ve ahırlarında maddi hasar meydana geldi. Evleri yanan vatandaşlardan Erdem İldeniz, yeğeninin tüm çeyizlerinin yandığını ifade etti. Yangının ilk anlarına şahit olan bahçe sakinlerinden Hilal Tanış, "Sesler çıktı, ben su sesi sandım. Balkona çıktığımda ateş komple bütün evi sarmıştı ve bizim eve doğru da geliyordu" diyerek olay anını anlattı.